A B C'de bir dik yamuk, bizden ise D C uzunluğu isteniyor. D noktasına tabana yükseklik çizilirse burada bir dik üçgen, bir tane de dikdörtgen oluştururuz. Buraya bakın H diyelim. doksan, kırk beş, kırk beş. doksanın karşısı kırk beşlerin karşısının kök iki katıydı. doksanın karşısı yedi kök ise kırk beşlerin karşısı yedişer olur. on birden yedi çıkarttık. Burası dört. H B C'de bir dikdörtgen ise karşı kenarlar eşittir. O halde D C H B eşittir. O da dört, cevap C seçeneği. Sorumuza göre yük taşıma rampasının uzunluğu A D kaç metredir? Burada A B ve D C bakın. Yere dik. O halde A noktasından D C'ye dik bir doğru çizelim. Burada A B C H dikdörtgen oldu. O halde karşı kenarlar eşit. A B iki ise karşısı iki. Buraya bakın üç kalır. B C dört ise A H burası dörttür. A H D bir dik üçgen, dik kenarları üç dört ise hipotenüs uzunluğu üç dört beş üçgenden beş eşit. Cevap B seçeneği. A B C'de bir dik yamuk, bizden ise A C uzunluğu isteniyor. C noktasından A B'ye dik bir doğru çizersek burada bir dikdörtgen bir de dik üçgen oluşturmuş oluruz. D C bir ise bakın dikdörtgenden burası bir. H B'ye dört kaldı. Burada B H C üçgenine baktığımızda hipotenüsün sekiz, dik kenarın dört olduğunu görüyoruz. Hipotenüs dik kenarın iki katı ise otuz altmış doksan üçgen olup dördü gören açımız otuz. O halde bakın burası altmış. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katıydı. Burası dört kök üçtür. A H C dik üçgen Pisagor bağıntısı yazılırsa birin karesi artı dört kök üçün karesi eşittir x'in karesi. X kare kırk sekiz bir daha kırk dokuz ise x yedi eşit. Cevap A seçeneği. A B C'de bir dik yamuk, bizden A B uzunluğu isteniyor. C noktasından A B'ye dik bir doğru çizelim. Dik yamuksa bakın A köşesi dik olacağından burada bir dikdörtgen oluştu. Karşı kenarlar eşit. D C bir ise A H bir. A D kök altı ise burası kök altı olur. A B C dik üçgenine baktığımızda dikten dikinildiğini görüyoruz. Burada Öklit bağıntısı var. A H kök altının karesi eşittir A H çarpı H B. H B uzunluğu A dersek bir çarpı A. Kök altının karesi altı ise A buradan altı. Bu durumda x altı bir daha yedi eşit. Cevap B seçeneği. Sorumuzda B C D üçgenin alanı isteniyor. A B C'de bir dik yamuk. O halde D C doğrusunu uzatalım bakın. B'den dik bir doğru çizersek burada bir dikdörtgen oluşturmuş oluruz. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olacağından A B dokuz ise D H da dokuz. Buraya beş kaldı. Oluşan B D H üçgenine baktığımızda bu bir dik üçgen, hipotenüs on beş, dik kenarı dokuz, üç dört beşin katı dokuz on iki on beş üçgeninden B H uzunluğu bakın burası on iki olur. Burada B C D üçgenine baktığımızda H açısı doksan ise C açısı geniş açı, geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgende yükseklik üçgenin dışında tabanı bakın D C alırsak C köşesinden D C'nin uzantısına çizilen B H bu kenara ait yüksekliktir. O halde taban D C dört, yükseklik ise B H on iki. Çarpımların yarısı bize alanı verir. Alan yirmi dörde eşittir. Cevap C seçeneği.
A B C'de bir dik yamuk, B D uzunluğu on iki, bizden ise E C uzunluğu isteniyor. Burada açılarımıza değer verecek olursak alfa diyelim. Burası bakın beta derece olsun. Alfa ile beta'nın toplamı doksan ise D açısı doksan olduğundan buraya tekrar alfa kalır. Çünkü alfa ve beta tümler açılar oldu. D E C yine bir dik üçgen. doksan var, alfa var. Tekrar bakın burası beta derece. Bu durumda D E C üçgeni ile A B D üçgeni benzer üçgenler. Açılar eşit. Bu durumda eş açıların karşısındaki kenarların oranı eşit olur. Alfa'nın D E C'de gördüğü x'in, alfanın A B D'de gördüğü sekiz oranı eşittir. doksanın D E C'de gördüğü altının, doksan derecenin A B D'de gördüğü on iki oranı. bire iki oran olduğunu görüyoruz. X buradan dörde eşit. Cevap A seçeneği. Sorumuzda dik yamuğun alanı isteniyor. B D'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Alfa dersek yamuğun karşılıklı kenarları paralel. O halde iç ters açıdan Z kuralından A B D açısı alfa ise B D C açısı burası alfadır. Bu durumda B D C ikizkenar üçgen alfaların gördüğü C D ve B C kenarlar birbirine eşit. Burası bakın on oldu. C'den tabana dik bir doğru çizelim. Buraya biz H dersek bu durumda A H C D bir dikdörtgen. Karşı kenarlar eşit. Bakın burası altı. B H C ise dik üçgen oldu. Hipotenüs on, dik kenar altı ise altı sekiz on üçgeninde H B kenar sekiz. D C'de bakın A H eşit. Burası da ondur. Yamuğun alanı alt tabanı on sekiz ile üst tabanı onun toplamının yarısı. Buna da yüksekliğin çarpımıdır. Yükseklik bakın altı. Buradan on dört çarpı altıdan alan seksen dörde eşit. Cevap C seçeneği. A B C'de bir dik yamuk. A B uzunluğu sekiz, A D uzunluğu on iki, A D on iki ise E A'ya bakın on iki eksi x kalır. E D uzunluğu x'te. Burada E H'ın hem yükseklik olduğunu görüyoruz hem de bakın B C'yi iki eşit parçaya ayırmış. O halde E'de B ve C'yi birleştirirsek E B C üçgeninde E H hem yükseklik hem de kenar ortası. Bu üçgen ikizkenar üçgen olup E H aynı zamanda açıortaydır. O halde E C ve E B'ye A dersek E D C üçgeni Pisagor bağıntısı yazalım. X'in karesi artı iki kök yedinin karesi eşittir A'nın karesine. A E B üçgeninde de Pisagor bağıntısı yazarsak bakın hipotenüs yine A, A'nın karesi on iki eksi x'in karesiyle sekizin karesinin toplamıdır. Her iki ifade de A kareye eşit olduğunu, bakın bunlar birbirine eşit oldu. O halde x kare artı yirmi sekiz eşittir yüz kırk dört eksi çarpılan iki katı yirmi dört x artı x kare artı sekizin karesi de altmış dört. Buradan x kareler sadeleşti. yirmi dört x'i karşıya atalım. yirmi dört x buradan yüz seksene. yüz seksen bölü yirmi dört sadeleştirirsek x de on beş bölü ikiye eşit. Cevap A seçeneği. Şekilde A B C'de bir yamuk, bizden ise E F uzunluğu isteniyor. F'nin orta nokta olduğunu görüyoruz. O halde F noktasından A B ve D C paralel bir doğru çizelim. Buraya K noktası dersek.
F K, D C ve A B paralel. F noktası orta noktası. O halde F K orta tabandır. Orta tabansa bakın burayı yine eşit ayırır. on sekiz ise dokuz dokuz böldü. Yani buraya beş. Buraya da bakın dokuz kalır. F K ile A B paralel ise yöndeşlikten A açısı doksan ise E K F açısı bakın burası da doksan. F K orta tabansa orta taban uzunluğu alt taban ile üst taban toplamının yarısı. yirmi dört bölü ikiden burası on iki. Dikkat edilirse E F K üçgeni bir dik üçgen oldu. Dik kenarları beş ve on iki ise beş, on iki, on üç üçgeninden hipotenüs yani x on üçe eşittir. Cevap B seçeneği. Şekilde A B C'de bir dik yamuk C köşesi B D doğrusu boyunca katlanmış. C noktası C üssü noktasına gelmiş. Bu durumda B D kaç çizgimiz simetri eksenidir. Açıortay. doksan ise bakın buralar kırk beşer derece. C noktası C üssü noktasına gelirse D C D C üssüne, B C de B C üssüne eşit. O halde C D iki ise bakın burası iki olur. Burada C noktasından A B'ye dik bir doğru çizilmiş. A H C D'nin burada bir dikdörtgen olduğunu görüyoruz. Çünkü bütün açılar doksan. D C iki ise bakın burası iki olur. A C uzunluğuna A dersek A D B üçgenine baktığımızda doksan, kırk beş ise burası da kırk beş, yani ikizkenar dik üçgen. A D uzunluğu A artı iki ise A B uzunluğu da A artı ikidir. Buraya bakın A kalır. Dikdörtgenden C H'da A D eşit. Burası da A artı iki. B H C üçgeninde Pisagor bağıntısı yazılırsa A'nın karesi artı A artı ikinin karesi hipotenüs onun karesine eşit. A buradan altı olur. A altı için altı, sekiz, on üçgeni olduğunu görüyoruz. Bakın burası altı. Burası da yine altı oldu. A B C üçgenine bakarsak E H ve A C paralel. O halde temel benzerlik teoreminden altının sekiz oranı eşittir taban oranı E H X bölü A C yani altı. X buradan otuz altı bölü sekiz. dört ile sadeleştirirsek dokuz bölü iki eşit. Cevap D seçeneği. A B C'de bir dik yamuk köşegenlerin dik kesiştiğini görüyoruz. Köşegenler dik ise yüksekliğin A D'nin karesi eşittir. Alt taban ile üst tabanın çarpımıdır. dört kök beş çarpı iki kök beş. Buradan x kare eşittir. dört kere iki sekiz. sekize beş çarparsak kırk. X kare kırk ise x iki kök ona eşit. Cevap A seçeneği.